Evet, öncelikle merhabalar. İsmim Ethem Bora Yıldırım. Bugün elektrik tahrik sistemleri dersimizde 9. Sınıf sunumdan, sorumlu olduğumuz 9. sunumdan, 9. sunumun ışığında bir sunum yapmaya çalışacağım. Ama öncesinde hocamızla konuşmamız doğrultusunda birinci ve ikinci ödevleri göstermek istiyorum. Burada Word dosyasında yazan MATLAB ile fonksiyon çizimi ve veri işlemleri değerlerimizi görüyorsunuz. Yapmamız gereken kodlar, yazmamız gereken kodlar, değerler, aralıklar bu şekilde. Birinci olarak X değerlerinin üretilmesi alanında yapmamız gerekenler. İkinci olarak element bazında hesaplama. Üçüncü ham verilerin çizilmesi. Dördüncü verilerin yeniden hesaplanması. Beşinci olarak fonksiyon çiziminde kullanılan kodlar, gerekli kodlar ve dönüşümler. Altıncı çoklu argümanlı fonksiyonlar olarak son buluyor. Bu şekildeydi birinci ödevimiz. Bunu kapatırsak, MATLAB'ı açarsak burada diğer ödevimizin kodları hazır bir şekilde zaten bekliyor. Ben bunu sadece Run Section diyeceğim. Buradan konum zaman grafiğini elde edebilmemiz için konum zaman grafiğimizde böyle bir grafik elde ediyoruz. Gerekli kodlamaları ve değerleri atadıktan sonra görmüş olduğunuz gibi atadığımız değerler, diğerler belli. Bu şekilde bir grafik çıkıyor. Bu şekilde kapatırsak, sunumumuza geri dönersek, evet, konumuz dişli kutupları redüktörler. Dişli kutuları redüktörler. Dişli kutuları iki veya daha fazla dişlinin bir araya gelerek hareket ve tork transferi sağladığı mekanik sistemlerdir. Genellikle enerji iletimi ve hız kontrolü amacıyla kullanılır. Dişli kutuları endüstriyel makinelerden araçlara kadar geniş bir kullanım alanına sahiptir ve farklı dişli türleriyle tasarlanabilirler. Bunlar arasında düz dişliler, helisel dişliler, konik dişliler ve planet dişlileri gibi çeşitler yer alıyor. Zaten bunlardan slaytın ilerleyen şeylerinde, sayfalarında bahsedeceğiz.
Dişli kutularının temel işlevi motordan alınan hareket hızını veya yönünü değiştirmek. Yani temel prensip bu aslında. Bunun üzerine konuşacağız. Torku çoğaltmak veya azaltmak ve güç üretimini sağlamak şeklinde özetlenebiliyor. Sağ tarafta da bir dişli kutusu görüyorsunuz görselde. Redüktör nedir? Redüktör bir elektrik motorunun çıkış hızını ve torkunu düşürmek veya artırmak amacıyla kullanılan mekanik cihazdır. Motorun hızını istenilen seviyeye getiren, çıkış torkunu arttıran veya hızını azaltan ara mekanizma olarak tanımlayabiliyoruz. Yanında da bir redüktör resmi görüyorsunuz. Dişli kutusunun görevleri. Kısaca hız değiştirme, tork transferi, yön değiştirme, güç iletimi, verimlilik arttırma, dönüş yönü ve hızı uyumlu hale getirme. Bundan daha fazla da var tabii ki de. Birkaç tane daha var. Fakat en önemli olan kısımları bunlar. Hız değiştirme, motorlardan gelen dönüş hızını istenilen hızda ayarlamak. Yani hız tayininde işimize yarıyor dişli kutusu. Tork transferi, motorlardan alınan torku bağlı olduğu makineye iletmek ve gerektiğinde artırmak. Yön değiştirme, dönen hareketin yönünü örneğin sağdan sola, soldan sağa değiştirmek. Güç iletimi, motor tarafından üretilen enerjiyi makinenin çalışması ve için uygun hale getirmek. Verimlilik arttırma, farklı dişli kombinasyonları ile enerji kayıplarını en aza indirerek verimli güç aktarımını sağlamak. Örneğin taşınan yükün ağırlığına, boyutuna ve şekline bağlı olabilir. Ona göre dişli çaplarını değiştirmek ya da dişli uçlarını değiştirmek, büyütmek, küçültmek bize verimlilik açısından faydalı olabiliyor. Dönüş yönü ve hızı uyumlu hale getirme. Farklı makinelerdeki dönüş hızını ve yönünü uyumlu hale getirerek sistemin düzgün çalışmasını sağlamak. Dişli kutularının kullanım alanları, birçok kullanım alanı var. Kısaca hızlı hızlı bahsedeceğim. Dişli kutuları birçok endüstriyel ve ticari uygulamada kullanılıyor. Bunlar arasında şunlar var. Otomobiller ve araçlar. Zaten çoğumuzun aklına dişli kutusu deyince, gearbox daha doğrusu deyince direkt otomobiller geliyor. Daha çok araçlarla ilgili olanlara zaten aklına direkt otomobiller geliyor. Benim de şahsen ilk duyduğumda direkt aklıma çağrışım yapan o. Tekerlerin hareketini sağlamak ve hız ile torku kontrol etmek için. Endüstriyel makinelerde kullanılıyor. Çeşitli üretim makinelerinde tork ve hız kontrolünü sağlamak amacıyla asansörleri çok görüyoruz. Yük taşıma ve hareketi düzenlemek için. Rüzgar türbinleri rüzgar enerjisinin mekanik enerjiye dönüştürülmesinde hız ve tork transferini sağlamak için.
Kazanlar ve pompalarda kullanılıyor. Dönüş hızlarını ayarlamak ve enerji üretimini sağlamak amacıyla. Çiftlik ekipmanları, tarım makinelerinde, traktörler vesaire. Denizcilik, gemilerde ve yatlarda tork ve hız kontrolü sağlamak amacıyla yapılıyor. Kullanılıyor. Robotik sistemler, robot kol ve mekanizmaların hareketini düzenlemek için. Madencilik ekipmanları, madencilik makinelerinde güç ve hız kontrolü sağlamak için ve havacılık zaten bildiğimiz gibi uçak motorlarında ve iniş takımlarında sistemlerde tork ve hız yönetimi amacıyla kullanılıyor. Burada gördüğünüz birkaç görselimiz var. Sol en üstteki direksiyonun dişli kutusu. Aynı zamanda vites, şanzıman dediğimiz orada da kullanılıyor. Aşağıdaki resimleri görebilirsiniz. Tahrik sistemlerinde kullanılan dişliler. Bunlarda da birçok dişli tipi var. Ancak birkaç tanesini önemli olanları yazmak istedim. Düz dişliler, spur gears diye geçiyor. Elektrik tahrik sistemlerinde en yaygın kullanılan dişli türüdür. Dişler dişlinin eksenine paralel olup düşük hızda tork iletimi için uygundur. Bu genelde düşük hız için kullanılıyor. Genellikle doğrudan güç iletimini sağlamak için kullanılıyor. Helisel dişliler, helical gears diye geçiyor. Dişlerin eğik olması daha düzgün ve sessiz çalışmasını sağlıyor. Yüksek hızlı elektrik motorları ve tork ihtiyacı olan uygulamalarda tercih ediliyor. Bu dişliler daha verimli ve sessiz çalıştıkları için elektrikli araçlar ve otomasyon sistemlerinde yaygın. Planet dişliler konularımızdan bir tanesi de bu. Özellikle kompakt yapıları ve yüksek tork iletim kapasiteleri nedeniyle elektrik tahrik sistemlerinde sıkça kullanılır. Elektrik motorlarının çıkış gücünü hızla iletmek için kullanılır ve genellikle robotik sistemler, otomatik şanzımanlarda bulunur. Worm dişliler yüksek tork iletimi ve düşük hız kontrolü gerektiren elektrik tahrik sistemlerinde kullanılır. Bu dişliler bir vida, worm ve bir dişli kombinasyonundan oluşur. Torku çok verimli şekilde iletmek için uygundur. Sonsuz dişli redüktörler, worm gear reducers, yüksek tork iletimi ve düşürme işlevi için kullanılır. Elektrik tahrik sistemlerinde düşük hız ve tork gereksinimlerini karşılamak amacıyla yaygın olarak tercih edilir. Özellikle güvenli ve sessiz çalışma sağlamak için kullanılır. Planet dişliler genel olarak planet dişli kutuları genellikle servo motorlarda kullanılıyor.
Servo motorlarda kolay montaj için standart boyutlarda mevcuttur. Genel dişli kutuları daha yüksek çıkış torkları ve daha küçük boyutlar sunar ancak maliyeti daha yüksektir. 3'te 1 ila %1 dişli.